Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün elimde böyle tüy desenli güzel bir yazma var. Bu yazmanın kenarında sizler için yine çok güzel bir örnek hazırladım. Hem güzel hem de yapımı kolay bir oya. Yazmamın kenarlarını ikişer zincir çekerek tığladım. Yazmamın zeminiyle aynı renkte Altın Başak 512 numara böyle krem tonunda, açık vizon tonunda ip kullandım. İki zincir çekerek tığlıyorum. Tığlama ile ilgili merak ettikleriniz için YouTube'un arama kısmına Oya Hanım 1098 yazdığınızda karşınıza çıkacak olan videoyu izlemenizi öneriyorum. Dediğim gibi bu yazmamı iki zincirle tığladım. Tığladıktan sonra yazmamın kenarlarını ütüledim. Yazmamın kenarını tığlarken Altın Başak 512 numara ipimi kullandım. Çimenimi bu ipimle öreceğim. Üzerinde Altın Başak marka 745 numara yeşil ipim, Altın Başak 413 numara hardal sarısı ipim ve Altın Başak 211 numara kırmızı ipim var. İplerim bu şekilde yazmamın içerisindeki renklere göre. Kullandığım tığım 22 numara. Ben 22 numara tığ kullanıyorum ama dileyenler 20 ya da 21 numara tığ da kullanabilir. Hemen oyamın yapımına geçmek istiyorum. Dediğim gibi çimenimi bu sütlü kahverengi ipimle yapacağım. Hemen oyamıza başlayalım. Çimenimi örmek için ilmeğimi oluşturuyorum. Geldim şöyle tığ battının altından sık iğne ile girdim, ipimi tutturdum. Üstüne bir zincir çektim. Küçük bir örümcek yapıyorum. Tığımın ucuna ipimi iki defa doladım. Tığ battıda 1 2 boşluk bıraktım. Üçüncü tığ battının altından giriyorum. 2 2 2 çıktım. Bu şekilde. Üstüne 1 2 3 4 5 zincir çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. 1 2 3 4 5 zincir çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. 1 2 3 4 5 zincir çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümlüyorum. Burada kirpiğimi düğümlediğim sık iğnem birinci sık iğne. Yanına 2 3 4 5 6 tane sık iğne yaptım. 7. sık iğnem tığ battımın altında. Şöyle oldu. Çiçek yuvaları arasında 3 tane bu çimenden yapacağım. Bir tane daha yapalım. Sonra hemen çiçek yuvamın yapımını göstereceğim. Küçük bir örümcek yaptım. 2 defa doladım tığımın ucuna ipimi. Tığ battıda 2 boşluk bıraktım. Üçüncünün altından giriyorum. İkişer, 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 3 kere de çıktım. Üstüne <clears throat> 5 zincir çekiyorum. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. Birinci kirpik. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. İkinci kirpik. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Üçüncü kirpik.
Üçüncü kirpiğimin sık iğnesi birinci sık iğne, yanına ikinciyi yaptım. Üçüncü, dördüncü, beşinci, altı, düzeltiyorum. Şöyle tığ battının altından girdim. İki tane çimenimi tamamladım. Şimdi çiçek yuvamızı yapalım. Çiçek yuvamı yaparken örümcek yapacağım. Önce bir zincir çekiyorum. Sonra biraz önce yaptığımız örümceğimizden biraz daha uzun bir örümcek yapalım. Şöyle göstereyim. Daha uzun. Sonra üzerine 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çektim. 6 zincirimden şöyle geriden geliyorum. Üstte kalan iki telini aldım. Birinci zincirden girdim. Sık iğne ile buraya tutturdum zincirimi. Üstüne bir zincir daha çektim. Yeniden bir örümcek yapıyorum. Biraz önceki örümceğime benzer uzunlukta. Tığ battıda 1, 2, 3 boşluk bıraktım. Dördüncünün altından giriyorum. Bir tane zincir çektim üstüne. Yeniden küçük bir örümcek yaptım. Çiçek yuvamı göstereyim şu şekilde. İki defa doladım tığımın ucuna ipimi, tığ battıda iki boşluk bıraktım. Üçüncüden girdim. 2, 2, 2 çıktım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümlediğim sık iğnem birinci sık iğne. Yanına 2, yanına 3, dördüncü, beşinci, altıncı, 6 tane sık iğne yapıyorum. Tığ battının altından tutturdum. 3 tane ara çimen, bir tane çiçek yuvası yaparak örneğimi ilerletiyorum. Ben hızlı bir şekilde bir yanına bir tane daha çiçek yuvası yapacağım. Sonra üstünü çiçeğini birlikte hazırlayalım. Ben oyamın çimenine bir tane daha çiçek yuvası ekledim arkadaşlar. Şu şekilde oluyor. Aralarda üçer tane diğer çimenden bıraktım. Hemen şimdi sarı ipimle ilmeğimi oluşturdum. Oyamın düz yönündeyim. Geldim şurada bıraktığım çiçek yuvasına sık iğne ile ipimi tutturuyorum. Anlattığım şekilde yaparsanız birebir aynısı olur. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. 2 kez doladım tığımın ucuna ipimi, yuvadan girdim. 2, 2, 2 çıktım.
Yine iki defa doluyorum tığımın ucuna ipimi, yine aynı yuvaya geldim. 2, 2, 2 çıktım. Burada her iki trabzanımın birden önünden giriyorum. Zincirimle trabzanlarım arasından 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 tane yaptım. İpimi tutuyorum şurada. Tığımın ucunu aldım. Tığımı hafifçe oynatarak hepsinden birden çıkardım. Sonra sardığım bölümü trabzanlarımın üzerine düzgünce kaydırdım. Gevşek bir şekilde düğümlüyorum. Üzerine bir tane zincir çektim. İki defa doladım, geldim yuvaya. 2, 2, 2 çıktım. İki defa doladım. Yan yana iki trabzan yaptık. Şimdi burada hem trabzanlarımın hem de şuradaki ipi düğümlerken bıraktığım telimin önünden yine 12 defa gireceğim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Hepsini birden topluyorum. Trabzanlarımın üzerinde yerleştiriyorum kaydırarak. Gevşek bir şekilde düğümlüyorum. Üstüne bir zincir çektim. İki defa doladım. Yine yuvaya geldim. İki defa doladım yine. Burada yine bir önceki yaptığımız dilimde yanda kalan ipimin de altından geçiyorum. Böylece o ipimizi de gizlemiş oluyoruz aslında. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Hepsini birden çıktım. Yine gevşek bir şekilde düğümlüyorum. Üstüne bir zincir çektim. İki defa doladım. Şimdi aynı işlemi 3 kez daha tekrarlayacağım. Ben hızlı bir şekilde o kısmı tamamlayayım. 3 kere daha anlaşılmıştır herhalde. 3 kez daha tekrar izlemenize gerek olmadığını düşünüyorum. Sonra çiçeğimizin dışında bir kısmı daha var. Onun için döneceğim.
Ben dilimlerimin sayısını 6'ya çıkardım arkadaşlar. Burada şimdi zincirle başlamıştık başlarken. Aynı zincirli görüntüyü, buradakiyle aynı görüntüyü elde etmek için iki defa tığımın ucuna ipimi sardım, geldim yuvaya. 2, 2, 2 çıkıp bir trabzan yapıyorum. Böylece görüntü anlamında bir bütünlük sağlanıyor. Şimdi burada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir çektim. Örneğimin ters yüzünü döndüm. Şu aralarda birer zincir çekmiştik. O bir zincirimden giriyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir. Hemen sonraki bir zincirimden 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir. Sonrakinden 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir. Bir sonrakinden 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir. Yine bir sonrakinden. Şöyle en başa geldiğimizde de şu zincirimizin önünden gireceğiz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir geldim. Şuradaki zincirimizin önünden girdik. Böylece görüntü olarak hiçbir eksik tarafı kalmamış oluyor çiçeğimizin. Üstüne bir zincir çekiyorum. Burada biraz ip saracağım ben. Bir zincir çektim. Örneğimin ters yüzündeydim. Düz tarafına geçtim. Düz tarafta sık iğne ile şöyle girdik. 2 zincir çekiyorum. Bir sık iğne yapıyorum. 2 zincir, bir sık iğne. 6'şer kirpik yapacağım. 2 zincir, bir sık iğne, 3 oldu. 2 zincir, bir sık iğne, 4, 2 zincir, bir sık iğne, 5, 2 zincir, bir sık iğne, 6. Hemen yan tarafa geçtik. 1, 2 zincir, 1, 2 zincir, 6'ya tamamlayacağım kirpiğimi. İkinci kirpik. 3, 4, 5, 6. Hemen yana geçiyorum. 2 zincir, bir sık iğne. Ben hızlıca bu kirpik kısmını tamamlayayım. 4 kez daha aynı kirpikleri tekrarlamak istemiyorum arkadaşlar. Sizin için de sıkıcı olmasın. Hızlıca tamamlayacağım. Nasıl bitirdiğimi size göstereceğim. Ben kirpiklerimi hızlı bir şekilde tamamladım. En son bitirirken son kirpiğimi yaptıktan sonra şu alta bir tane trabzan yapmıştım görüntüsü bütün olsun diye. Şuradaki ipimle, tek görünen ipimle trabzanımın önünden giriyorum. Bir sık iğne yaptım fazladan. Bir zincir çektim üstüne sıkıca. İpimi burada kesiyorum. Çiçeğim şu şekilde oldu. Göstereyim çiçeğimi size. Hemen diğer çiçeğimi de yapacağım ben. Ütüleyip, zaten çiçeğimin ütüye ihtiyacı yok ama çimenimi ütüleyip size göstereceğim.
Ben oyamın çiçeklerini tamamladım arkadaşlar. İnşallah beğenmişsinizdir ve yaparsınız. Şöyle salkım bir görüntüsü var. Şimdiden yapacaklara kolaylıklar diliyorum. Yakın plan fotoğraflarım Instagram'da Oya Hanım sayfamda olacak. Beni Instagram'dan takip edebilirsiniz. Şimdiden herkese kolay gelsin. Herkesin ellerine sağlık.